Kuş hanım ne yapıyorsun? Kuş hanım kuş. Çoluk çocuk nasıl? Doyuruyor musun kuş yavrularını? Gece nereye gidiyorsun sen? Hiç yoksun piyasada. Gecelere, alemlere akıyorsun galiba. Poz veriyor poz. Orada mısın? Kameradan anlıyor musun sen? Poz veriyor sanki. Bak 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 bak.
Bizim kuş mu?
Bizim kuş. <laughs> Ne bileyim ben. Çizik atmadım suratına. Göğsüne. Bizim kuş. Bizim kuş. Bay bay.